Merhaba, iyi günler. Bugün benim için çok bereketli bir gün oluyor. Ee, akşam e, Soner Çağaptay ile Washington'dan Türk-Amerikan ilişkilerini konuşacağım. Ee, Öğlen de Murat Yetkin dış politika genellikle konuştuk. Başka bir şey yapmayacaktım fakat Ayasofya Başimamı Mehmet Boynukalının, Profesör Mehmet Boynukalının istifası yaşandı. İstifa demiyor tabii her zaman olduğu gibi. Ne diyor? Görevimden affımı ve görevlendirmenin sona ermesini istemiş. Kendisi Aslan Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde profesördü. Üniversiteye dönecek ve ilmi çalışmalarına devam edecekmiş. Bu istifa üzerine kendisi istifa demiyor ama bunun adı istifa aslında. istifa üzerine bir şeyler söylemek istiyorum çünkü izleyiciler hatırlayacaklardır. kendisi ile ilgili iki gün üst üste yayın yapmıştım. Birisi 22 Mart pazartesi Hasan Mezarcı'dan Mehmet Boynu Kalın'a Türkiye'de siyasal İslam'ın son 30 yılı diye ardından AKP'yi bile döven mahalle baskısı diye ve orada o iki ayında ayrı ayrı Mehmet Boynu Kalın'ın bir tür Fahri Şeyhülislam gibi olduğunu, birçok konuda fetva verdiğini, özellikle de ekonomi gibi konularda, faiz konularında da konuşuyordu. İstanbul Sözleşmesi konusunda da konuştu. Birçok konuda çıkıp kendisinin görevi bu olmamakla birlikte, Ayasofya Camii'nin baş imamı. Zaten Ayasofya Camii lafı e, yan yana e, hala tam alışabildiğimiz bir şey değil. E, bunun baş imamı olarak ilahiyatçı kimliğini kimi zaman öne çıkartarak sürekli konuştu. Daha önceki yayınlarda da e, buna değinmiştim. Bazıları Mehmet Boynukalı'nın Diyanet İşleri Başkanlığı'nda gözü olduğunu ya da kendisi etrafında bir cemaat oluşturmak istediğini vesaire düşündüler. Ben e, kaynaklarımdan onu bir şekilde bilen isimlerle konuşarak bunun aslında böyle olmadığını, bu nevi şahsına münhasır bir kişi olduğunu özellikle çok genç yaşta bu konularda İslami ilimler konusunda çalışmaya başladığını e, Elazer'de, Mısır'da Okuyor ardından İngiltere'de okumaya devam ediyor ve kısa süre içerisinde hızla belli yerlere gelen birisi ee, ilk Türkiye'deki öğretim üyeliği şu anda iktidar tarafından kapatılmış olan İstanbul Şehir Üniversitesi'ndeydi. Daha sonra Marmara Üniversitesi'ne geçti. Çok siyasi angajmanı olan birisi ya da şu grubun. Adamı diye tanımlanan birisi değil. Kendi başına hareket eden birisi. Ama belli ki bu e, yaptıkları kendisinin hoşuna gitmiş. Ve e, sosyal medyayı kullanarak gördüğü ilgiyi de e, verdiği cesaretle her konuda e, bir şeyler söyledi. Dikkat çekti, ilgi gördü, destek ve tepki gördü. Yani kimileri onu çok... E, Överken kimileri de yerdi ve bir anlamda Türkiye'de e, din devlet ilişkileri, İslam ve toplum ilişkisi gibi konularda bir odak haline geldi. Birdenbire çok hayatımıza e, yakın zamanda giren ve hızla yükselen birisi. Mesela daha önce Profesör Ayretin Karaman bir şekilde fetvalarıyla dikkat çekiyordu ama Hayrettin Karaman zaten yıllarca Türkiye'de, İslami camia içerisinde bilinen e, birisiydi. E, çok genç yaştan itibaren bilinen birisiydi. Kitapları cilt cilt kitaplarıyla bilinen, gazete köşe yazarları konferanslarıyla bilinen birisiydi. Mehmet Boynu Kalın yakın zamanın ürünü oldu. Öyle diyelim. Ayasofya'ya baş imam olmasaydı, e, Marmara Üniversitesi ile Hayat Fakültesi'nde kalsaydı çok da fazla kimse bilmeyecekti. Ben daha önceki yayınlardan birisinde de söyledim. Bu konularda çalışan bir gazeteci olmama rağmen ve boynu kalın soyadını bilmeme rağmen e, böyle bir Mehmet Boynu Kalın adında bir ilahiyatçı olduğunu açıkçası bilmiyordum. Baş olup da sosyal medyada ortaya çıkana kadar. Sonra ne oldu? E, bir yerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin meclis grup başkan vekili Bülent Turan bir ayar verdi. Hop dedi yani bir dakika şimdi o cümleyi bulmaya çalışayım. Bülent Turan diyor ki Ayasofya'nın açılışı gibi tarihi bir meydan okumayı gölgede bırakacak bir tavırla sürekli polemikler içerisinde olmanız Ayasofya için bedel ödeyen herkesi üzmekte bir siyasi değil kardeşiniz olarak bu mecrada usulle olmanızın kimseye bu mecrada usulle olmanızın kimseye faydalı ol bu usulle olmanızın kimseye faydası olmadığı kanaatindeyim. Bu bir uyarıydı. Bu aslında e, sadece Bülent Turan'ın dile getirdiği. Yani o açıkça dile getirdi sosyal medyada ama e, iktidarın içerisinde bu çıkışın bir tepkiye yol açtığı ve Mehmet Boynu kalınan bir şekilde uyarılar gittiği söyleniyordu. Yani kimse bunu abartılı bulmasın. Erdoğan'ın çok sık kullandığı haddine bil, haddine bak, haddini bil. Hat nedir? Sınırlar. Bu kendisine de sınırlar içerisinde kalması dayatıldı, çağrısı yapıldı. Benim bildiğim, güvenilir kaynaklardan öğrendiğim. Kendisine Ayasofya'nın baş imamı olarak e, çok gerekmedikçe konuşmaması, işini yapması söylendi. Şimdi bunun söyleniyor olması onun dile getirdiği hususların iktidarı rahatsız ettiği anlamına gelmemesi lazım. Zaten işin e, düğüm noktası burası. Erdoğan'ın da benimsediği, hatta Erdoğan belki onlar çok daha sert bir takım düşüncelere de sahip olabilir. E, benimsediği görüşleri dile getiriyor olabilir. Fakat burada onun yaptığı bir tür dikkat çekiyor. Kendine bir alan açıyor. Bu alan Erdoğan'ın, iktidarın ona sunduğu alanın ötesinde bir alan. Ve işte burada onun haddini, hudutlarını iktidar çiziyor, iktidar çizdi ve bu istifa ya da kendisinin görevden affını dilemesi aslında onun istifaya zorlanmasıdır bence. Bunun doğrudan kendisini böyle mi yaptılar, nasıl oldu, onu detaylarını bilmiyoruz. Belki e, yakında öğreniriz diyeceğim ama bunun yazılabileceğini çok fazla sanmıyorum. Fakat elimizde şöyle bir şey var. E, Şimdi yaptığı açıklamada diyor ki bu e, emekli amirallerin bildirisi üzerinden kendine bir şey çıkartıyor. Diyor ki e, milli iradeye karşı aldığım kararın bir diğer sebebi ise milli iradeye karşı pervasızca yayınlanan malum bildiriyle ilgili yorumlarda yalan yanlış kıyaslamalara gidilerek Ayasofya imamı konuşuyor da biz niye konuşmayalım gibi hezeyanlara Meydan vermemek için görevden affımı istiyorum diyor. Bu argümanı kullananlar olmuş medyada. İşte Ayasofya İmamı faiz konusunda konuşuyorsa emekli amiraller bildikleri bir mavi vatan konusunda konuşamayacak mı demişler ki işte e, abes bir akıl yürütme değil. E, bunun üzerine de e, bıraktığını söylüyor. Bu ne demektir? Benim bu duruşum iktidarı bazı durumlarda zor durumda bırakabiliyor demektir. Dolayısıyla iktidarın çizdiği sınırı kabul etmektir. Ama şunu da biliyoruz. Bu bildirinin ardından Ayasofya Başimamı kimliğiyle Mehmet Boynu Kalın sürekli bir takım yine sosyal medyadan duruşlar sergiledi. Hodri Meydan etiketinden tweetler attı. Meydan okudu ve orduya övgüler düzdü olabilir ve en son istifasından önceki ya da görevden affından önceki e, tweeti de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ayasofya'da çekilmiş bir fotoğrafını paylaşarak başkomutan Erdoğan diye bir etiketle bir tweet paylaştı. Zaten istifasında da hala istifa diyorum ama o istifa demiyor tabi hus hasseten kıymetli Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum demeyi de imal etmedi. Dikkat ederseniz görevden affını isteyen ya da görevden alınan, neyse Naci Abal görevden alınmıştı, affını falan istememişti. Giden herkes Cumhurbaşkanı'na bir selam ve saygıyı vermeden yapmıyor, yapamıyor. Ama biliyoruz ki onların gitmesinin birinci derecede nedeni Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onları istememesi. Ya da şöyle söyleyelim, Mehmet Boynu Kalın Cumhurbaşkanı onun yaptıklarından razı olsaydı, onun yaptıklarından rahatsız olmasaydı orada daha uzun süre o fari Şeyhülislam görüntüsüyle Ayasofya Başimamlığı'nı sürdürecekti. Burada dendi ki kendisine anlaşıldığı kadarıyla haddini bileceksin, biz demeden bir şey yapmayacaksın, bizi zor durumda bırakacak bir şey yapmayacaksın. Şimdi bu tabii işin zor kısmı da bu. Acaba ne yaparsa iktidar zor durumda kalır, Cumhurbaşkanı Erdoğan zor durumda kalır. Bunun benzer sıkıntıyı yıllardır. Ee, ...gazeteciler yaşıyor... ...gazeteci diyorum ama tırnak içerisinde... ...medyadakiler... ...ötleri kopuyor tabii ki... ...iktidardan... ...ve özellikle de Erdoğan'dan... ...çünkü hep söylediğim bir laf... ...gazetelerin... ...sahiplerinin... ...önemsediği tek okur Erdoğan... ...televizyon sahiplerinin... ...önemsediği tek izleyici Erdoğan... ...onun dışında... ...kimin ne dediğini pek bir anlamı yok... ...acaba bu manşete Erdoğan ne der? Acaba bu habere Erdoğan ne der? Acaba şunu konu kalsak Erdoğan kızar mı? Böyle bir dertleri var ve bu böyle dertleri olduğunda da arada bir takım danışmanlar üzerinden bir takım mekanizmalarla bunu bir şekilde çözmeye çalışıyorlar. Yani diyorlar ki şu haberi görelim mi? Ya da onlara haber geliyor şu haberi görmeyin. Şu kişiyi çıkartmayın. Şunu çıkartın ve İşler bir şekilde gidiyor. Tabii bu medya mensuplarının en korkulu rüyası hangi haberi nasıl ele almaları konusunda kendilerine bir direktifin gelmediği anlar. Bazen hızlıca bir şey gelişiyor. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Kimse de onları aramıyor. Onlar da birilerine ulaşamıyorlar. Bunun en çarpıcı örneği Roboski katliamıydı. O kadar büyük bir panik vardı ki. O ana akım diye tabir edilen medya hiçbir haber yapmadı. Sonunda valinin yaptığı açıklamayı bile yayınlamaya korkmuşlardı. Şimdi Mehmet Boynu Kalın'ın sosyal medyada yapacağı paylaşımları yapmadan önce danışabileceği bir mekanizma bildiğim kadarıyla yok. İstese yaratılabilir ama yine bildiğim kadarıyla böyle bir mekanizmayı kabul edecek birisi de değil. Sonuçta bir şey denedi. Kendi ayakları üzerinde bir duruş sergilemeyi denedi. Bunun bir karşılığı olduğunu gördü. Olumlu olumsuz. Ama yaptığı iş belli ki hoşuna gitti ki bunda istikrarlı bir şekilde devam etti. Fakat bunun kendi özgür iradesini e, tehlikeye attığını görünce de ve bu konuda da belli ki bir baskılar ve sınırlamalar görünce de tekrar o şeyle ilmi çalışmalarına döndü. Dönme kararı aldı. Bu bize bir kere daha Türkiye'de her şeyin eğer siz iktidarla barışık olmak istiyorsanız ne iş yaparsanız yapın gazeteci, din alimi ya da bir başka şey hiç önemli değil. Bunların hepsinin sınırlarının Erdoğan tarafından ya da Erdoğan'ın görevlendirdiği kişiler tarafından çizilmesini kabul etmek zorundasınız. Aksi takdirde, aksi takdirde bir yere gelebilmeniz, devlet imkanlarıyla bir yere bir takım makamlara gelebilmeniz mümkün değil. Kendi özgül ağırlığınız olamıyor. Siz girdiğiniz zaman bir görevi kabul ettiğiniz zaman aynı zamanda özgür iradenizi de teslim etmiş oluyorsunuz. Sonra da ne oluyor? Bir bakıyorsunuz bir görevde diyelim ki bakanlık, başbakanlık, başbakan yardımcılığı, milletvekilliği, şu bu, bürokratlık. Ama ondan sonra diyelim ki sizi oraya getiren iktidar çekip gittiğinde siz tek başına kaldığınızda geriye bir eski titri kalıyor. Eski bilmem ne milletvekili, eski bilmem ne bakanı, eski bilmem ne genel müdürü, eski Ayasofya başimamı. Ama eski Ayasofya başimamı eee sıfatı kaldığı zaman size o dönemde Ayasofya başimamı olduğunuz dönemde neyi nasıl yaptığınızda hafızası biraz güçlü olanlar hatırlattığı zaman biraz işler karışıyor. Evet, Mehmet boynu kalın olayı bir kelime ile soyadıyla oynayacak olursak bizde meşhur bir söz var biliyorsunuz adaletin verdiği karar karşısında boynum kıldan incedir diye. Burada adaletli bir karar olup olmadığının önemi yok. Burada iktidarın bir kararı var. İktidarın çizdiği bir sınır var ve bu sınır karşısında sınırı aşar gibi olduğunda sert bir şekilde uyarılan ve bu uyarı üzerine de Tasını tarağını toplayıp bu karar karşısında boynu kıldan ince bir şekilde bu karara, bu dayatmaya ya da bu sınır çizmeye razı olan yeni bir isimle karşı karşıyayız. Ekonomiden sorumlu devlet bakanı olabiliyorsunuz. Veliat olarak görülebiliyorsunuz hatta. Ya da Merkez Bankası'nın büyük... Umut vaat eden ekonomiyi toparlama iddiasındaki ismi oluyorsunuz ya da yıllar sonra tekrar ibadete açılmış olan cami olarak ibadete açılmış olan Ayasofya'nın ilk başimamı olarak görevlendiriliyorsunuz ve bunların kendinizce bunların gereğini yerine getiriyorsunuz getirirken kendinizi başarılı da buluyorsunuz ama birisi diyor ki hayır sen sınırları aşıyorsun. Ve burada söyleyebilecek hiçbir şeyiniz kalmıyor. Boynunuz kıldan ince oluyor. Çekip gidiyorsunuz. Giderken de çekip gitmenize neden olan kişiye de sonsuz şükranlarınızı dile getiriyorsunuz. İstifa bile edemiyorsunuz. Ya da yaptığınız şeyin adını istifa olarak bile koyamıyorsunuz. Türkiye'de iktidarla ilişki her zaman için, insanların iktidarla kurduğu ilişki her zaman için sorumlu olmuştur Ama bu kadar kişilerin bireylerin özne olma özelliklerinin nasıl söyleyeyim en aza indirgendiği neredeyse sıfırlandığı dönem çok az olmuştur birisi bir şey denedi bu son örneklerden birisi olarak Mehmet boynu kalın bir şey denedi ve gördü ki bu denediği şey, Fahri Şeyhülislamlık İslamlık bu oyun ee, onun oynayabileceği bir oyun değil kurallarını kendisini çizebileceği bir şey değil çok da fazla e, insanların hoşuna giden bir şey değil tekrar söylüyorum söylediklerinin rahatsızlık yaratıyor olması değil bence sorun söylüyor olması bu ustupla kendi başına bir şeyler söylüyor olması kendisi bir özne olarak sivriliyor olması beğenin beğenmeyin ama Ayasofya'nın bir baş imamı var adı Profesör Mehmet Boynu Kalın diye insanlar bildi. Seven de bildi, sevmeyen de bildi ve şimdi tekrar o üniversitede kitaplarının arasında kendi hayatını yaşamaya devam edecek. Kısa ömürlü bir yükseliş oldu. Bu Andy Warhol'un yıllar önce söylediği herkes bir süreliğine ünlü olacaktırın bir başka versiyonunu, ilahiyatçı versiyonunu e, yaşadık. E, kendisine yeni hayatında, daha doğrusu döndüğü eski hayatında başarılar dileyelim ve bunun hat bildirme olayının sadece karşı mahalleden, karşı taraftan ya da yurt dışındaki dış güçler, iş güçler değil hemen yanı başındaki insanlar için de geçerli olduğunu bir kez daha bize gösterdiğini söyleyelim. Bitirirken tekrar demin bahsettim e, bağımlı bir şekilde gazetecilik yapmayan yapmamaya çalışan gazetecilere özgür bir şekilde e, medyada var olmaya çalışan kişi ve kurumlara desteğinizi lütfen imal etmeyin akşam benden bugün kurtuluş yok akşam Soner Çağaptay'la Biden'ın Erdoğan'ı neden hala aramadığını konuşacağız. Bakalım belki biz e, konuşmaya başlayana kadar o beklenen telefon görüşmesi, Ankara'nın arzuladığı telefon görüşmesi belki de ol olur, sanmıyorum ama bakalım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.